E, affedersiniz, Gönül Hanım'a bakmıştım da ben derste mi acaba?
Gül Hanım derse girmiyor.
Nasıl yani, anlamadım. Okulda mı değil?
Sanırım standta çalışıyor.
Stand mı?
Ee, isterseniz okulumuza gidin. Orada daha detaylı arkadaşlarım sizi bilgilendirebilir.
Hı hı.
Ee, ya da isterseniz ben sizin telefonunuzu alayım, onlar sizi arasın.
Bu daha iyi olur.
Tamam. Alayım.
Sıfır beş otuz iki
İsminiz neydi?
Aydın Öz.
Tamam Aydın Bey, en kısa zamanda arattıracağım ben sizi.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Güle güle. Aydın Öz.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsun burada Gönül?
Ee, ben aslında okuldaydım.
Ben de okuldaydım. Yani sana sürpriz yapmak istemiştim ama sen bana daha güzel bir sürpriz yapmışsın. Niye bunu kabul ettin Gönül? Sen öğretmensin ya.
Mecburdum ben bunun için.
Nasıl mecburdun aşkım? Başka iş bulurduk. Başka okul mu yok ya?
Ha, bütün okullarda beni bekliyordu çünkü. Aman Gönül gelsin de okulumuza alalım diye.
Tamam peki. Ama böyle bir durum varsa benden neden saklıyorsun Gönül? Niye söylemedin bana?
E söylesen Metin, istifa et diyecektin.
E tabii ki derdim ya.
Hah bak işte diyorsun.
Aşkım sen öğretmensin. Hem de benim tanıdığım en iyi öğretmenlerden birisin ya. Sen burada niye duruyorsun ya? Sen niye broşür dağıtasın ki?
Ay ne yapayım Metin? Yani bir sürü masraf yaptık. Bir sürü borcumuz var. Yeni eve taşındık. Kirasını nasıl ödeyeceğiz? Yani ben çalışmazsam, işi bırakırsam tek başına senin maaşın her şeyi halleder mi zannediyorsun? Hem müdür bey söz verdi bana. Bir süre daha böyle geçici standta çalışacaksın, sonra sınıfa vereceğim sizi dedi.
Ya sen o adamın sözüne nasıl inanırsın ya? Seni buraya koyan bir adam yani sonuçta.
İnanıyorum. Ayrıca lütfen bunu daha sonra konuşabilir miyiz? Ee, herkes bize bakıyor.
Tamam Gönül Hanım, sonra konuşalım. Tamam.
Girin.
Merhaba müdür bey. Metin Kaygısız, Gönül Hanım'ın eşiyim.
Ha, merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Yok hiç oturmayayım, sağ olun.
Ee, nasıl yardımcı olabilirim size?
Aslında bana değil de eşime yardımcı olmanızı isteyeceğim.
Anlayamadım, hangi konuda?
Bakın efendim, Gönül gerçekten çok iyi bir öğretmendir. Yani ben eşim olduğu için söylemiyorum, yanlış anlamayın. Zaten siz de ona inanmasanız, yeterli bulmasanız okulunuzda iş vermezdiniz herhalde.
Yani?
Yani Gönül'ün dışarılarda, sokaklarda broşür dağıtması bana çok doğru gelmiyor. E, hem eşim işini yapamıyor, hem de öğrenciler onun kadar iyi bir öğretmenden yoksun kalıyorlar. Benim sizden isteğim ona burada, içeride bir iş vermeniz.
Bitti mi?
Evet.
İyi.
Buyurun. Rica ederim. Efendim müdür bey? Evet. Evet standdayım. Şimdi mi? Ha yo olur tabii tabii. Tabii siz nasıl isterseniz. Görüşmek üzere. Allah. Niye çağırdı ki bu adam şimdi beni?
Buyurun.
Müdür bey?
Aa, buyurun Gönül Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben hiç iyi değilim Gönül Hanım.
Hayırdır müdür bey? Bir sorun mu var?
Vardı. Ben o meseleyi biraz önce hallettim. Siz de muhasebeye uğrayıp çıkışınızı alırsanız kökten halletmiş oluruz.
Anlamadım. Beni kovuyor musunuz?
Ee, kovmak değil, kovmak hoş bir sözcük değil. İşi bırakmanızı istiyorum sadece.
Ya peki ama neden yani durup dururken neden beni işten çıkarıyorsunuz?
Gereken açıklamaları eşiniz yapar size.
Eşim mi?
Hı hı.
Ya onun ne ilgisi var bu durumda? Anlayamadım.
Sizi standta çalıştırarak hata yapıyormuşuz. Öğrenciler sizin gibi bir öğretmenden mahrum kalıyorlarmış. E zaten siz de başından beri orada çalışmayı istemiyordunuz. O yüzden yani kısacası teşekkür ederim.
Hayatım. Ne yapıyorsun orada öyle?
Seni bekliyorum.
Beni mi bekliyorsun? E, bayağıdır beni böyle kapılarda beklemiyordun Gönül. Bunlar ne böyle?
Eşyalarım.
Nasıl yani? Ne eşyası?
Şu mesela bana yeniden işe başladığım için aldığın biblo. Bu benim öğrencilerimin notlarını tutmaya başlayacağım defter. İşte kalem takımı falan. Ya bunlar bu sabaha kadar hepsi masamın üzerinde tek tek duruyorlardı Metin. Kovulana kadar.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Sana inanmıyorum Metin ya. Yani şu yaptıklarına inanamıyorum. Sen niye adamın odasını basıyorsun?
Gönül bir yanlış anlaşılma var ya. Ben odasını falan basmadım adamın. Gittim medeni bir insan gibi konuştum.
Ben senin biliyorum o medeni şekilde konuşmalarını. Adamı dövmeye de kalktın mı bari?
Sevgilim ne alakası var ya?
Ne alakası var deme Metin. Ne alakası var deme. Sen sabıkalısın bu konuda.
Ben adama ne bağırdım, ne sert konuştum. Ya benim karım iyi bir öğretmendir dedim ya. Vallahi başka bir şey dediysem iki gözüm önüme aksın ya.
Evet Metin, senin karın iyi bir öğretmen. Ama senin sayende artık işsiz bir öğretmen. Kovuldun, mutlu musun?
Ya Gönül bir saniye dinler misin?
Hayır, dinlemeyeceğim Metin. Daha fazla bu konuyla ilgili konuşmak istemiyorum lütfen. Ya biraz yalnız kalmak istiyorum lütfen.
Müdür bey. Müdür bey.
Efendim buyurun, yine ne istiyorsunuz?
Bir yanlış anlaşılma olmuş sanırım.
Ya ne gibi?
Efendim dün ben sizinle konuşmaya geldim. Sizi ne tehdit ettim, ne sesimi yükselttim, ne de hakaret ettim ama siz eşimi işten çıkartmışsınız. Ben size sadece Gönül iyi bir öğretmendir dedim. Neden yaptınız bunu?
Kusura bakmayın, size açıklama yapmak zorunda değilim. Şimdi gider misiniz lütfen?
Efendim gideceğim ama size son bir lafım var. Belki eşim işinden olmuş olabilir ama asıl kaybeden sizsiniz. Onun kadar öğrencilerine eşine düşkün başka birini bulamazsınız. Kal orada kal!
Abi vallahi bir şey yok bende ya.
Sus, sus.
Abi vallahi bende bir şey yok abi.
Şimdi bakacağız bir şey var mı yok mu? Bunlar ne? Ha, bunlar ne? Yürü.
Abi.
Yürü.
Çok teşekkür ederim Metin Bey. Okulun çevresinde böyle bir şey ilk defa oluyor.
Siz ilk defa görüyorsunuz müdür bey. Yani belli ki bu işin geçmişi var.
E, yapmayın.
<laughs> Ben bir şey yapmıyorum müdür bey. Ben narkotikten arkadaşlara bilgi verdim. Onlar dışarıda gerekli önlemleri alacaklar. Siz merak etmeyin yani ama sizin asıl meseleniz içerisi. Yani burası.
Anladım.
Bakın müdür bey, bu iş tamamen çocuklarda bitiyor. Ve tabii ki öğretmenlerin yaklaşımı da çok önemli. Yani çocuklarla ilgilenmeleri gerekiyor, onlarla vakit geçirmeleri gerekiyor. Ama siz ne yapıyorsunuz? Rehber hocalarınızı standlarda çalıştırıyorsunuz. Bu da yetmezmiş gibi işten çıkarıyorsunuz. Neyse efendim, size kolay gelsin, ben kalkayım. İyi günler.
Teşekkür ederim.